Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Kaldığımız yerden burçlardan devam ediyorum arkadaşlar. En son Aslan'da kaldık. Bu videomda Aslan, Başak, Terazi ve Akrep burçları için 15 Şubat 28 Şubat aralığında aşka dair ne tür gelişmeler var, neler yaşayacaksınız bunları yorumlayacağım. Şimdi Aslan burçları için kartları karmaya başlayalım. Aslan burçları için 15 Şubat 28 Şubat aralığında neler yaşayacaklar? Aşka dair ne tür gelişmeler var? Aşka dair neler yaşayacak aslan burçlarımız? Yükselen burcunuz olur, ay burcunuz olur, hiç fark etmez. Aslan burçları için ne tür enerjiler var? Aslan burçları için. Aslan burçları için. Şunu buraya alalım. Aslan burçları için ne tür enerjiler var? Bir tane de aşk mesajımızı alalım. Evet, şimdi kartlarımızı, şunları toplayalım bir dakika. Kartlarımızı açmaya başlıyorum. Yukarı çekeyim, sizler de rahat görün. Evet, böyle daha iyi. Değnek üçlüsü, tılsım şövalyesi, tılsım onlusu, kılıç şövalyesi, kupa altılısı, kılıç kraliçesi, kupa dörtlüsü, Aziz, İmparator, Dünya, bir amaca bağlanın, kırık kalp, aranızda büyük çekim var. Evet, şimdi aslan burçları için aşka dair gelişmelere baktığım zaman öncelikle bakın burada değnek üçlüsüyle beraber sizi gerçekten merak eden, hatta sosyal medyadan herhangi bir yerden görebiliyorsa sizi stalklayan bir kişi görüyorum. Burada yani sizi çok inceliyor, çok merak ediyor. Hatta bu insanla birbirinizi kiminiz çok tanımıyorsanız sizi gerçekten çok daha derinden ve yakından tanımak isteyen bir insan. Yani sizinle daha çok tanışmak, daha çok vakit geçirmek, sizi yakından gözlemlemek isteyen bir kişi var. Ha, aynı zamanda evet sizi inceliyor, gözlemliyor. Hani böyle bir durumda var. Tılsım şövalyesi kartımız gelmiş. Yani bu kişi bakın biraz ağır bir tip ama bu gözlemleyen kişi. Daha çok yani böyle inceleyen boyutta kalıyor. Pek harekete geçmiyor. Zaten burada da bir bekleme enerjisi vardır. Hani bekleme durumu var ama bu kişi nasıl desem biraz daha somut ve ciddi adımlar atabilecek bir insan. Hani size karşı bu niyetleri var. Varsa bile ama yavaş yavaş gelir. Ki tılsım onlusu kartımız da geldi.
Özellikle bakın bu ciddi ilişki, evliliğe dair bir karttır. Hani artık bir bolluğun ve bereketin oluştuğu. Özellikle hani evlilik düşünenler varsa bu süreçte böyle bir durumun olası, hani karşınızdaki kişiyle evliliğe götürebilirsiniz ilişkinizi. Hani bu kişinin böyle bir niyeti ve isteği olacak. Bunun yanı sıra hani ilişkisi olmayan, bekar olan arkadaşlarım içinse şunu söyleyeyim. Sizler için bakın geçmişten birisi özellikle burada bir çıktı. Hani geçmişten gelen bir kişi olabilir aslanlar için. Hiç fark etmez. Hani küslük, ayrılık, bir dargınlık varsa bile ne bu kişinin size karşı tekrar bir görüşme isteğinin olduğunu ve sizinle bir haberleşme içerisine girmek istediğini görmekteyim. Ki zaten tamamlanma geldi burada. Ya dünya kartı artık bir devrin sonlanıp bir devrin yeniden başlamasıdır. Bu insan sizinle tamamlanmayı düşünüyor. Hayatınızda zaten biri varsa, şu an ilişkiniz devam ediyorsa bu kişiyle ruhen birbirinizi tamamlıyorsunuz, iyi geliyorsunuz. Zaten aranızda yoğun bir çekim var. Ve hani sizinle bakın burada dediğim gibi bir birlik, bir ortaklık, artık bir aile niyeti var. Hani bir evlilik, yani evlilik içerisine girmek istediğini görmekteyim bu kişiyle. Bakın burada bir kırık kalp çıktı. Özellikle sizin aranızdaki ayrılığın ve soğukluğun ben nasıl desem hem birbirinizi çok incitmiş, yaralamış olabilirsiniz. Bu kartın diğer anlamı ise aranızda üçüncü kişiler girmiş olabilir. Ki aziz kartımız geldi. Biraz aranızda farklılıklar olduğunu görüyorum. Mekan farklılığı olabilir, yaş farklılığı, hani belli farklılıklar olabilir aranızda uygun görülmeyen ya da hani başkalarına göre uygun görülmeyen, anlatabiliyor muyum? Yani sizin aranızda evet bir sevgi, bir çekim var ama bir şekilde bu farklılıklardan doğan bir sebepten dolayı da bir kırıklık, bir dargınlık da olmuş olabilir. Hani biraz bu durum sizi de üzmüş, canınızı yakmış onun da. Ama kiminiz içinse bu üçüncü kişi faktörünü anlatır. Aziz kartımızda bakın bir evliliğe girme, hani evlilik kartıdır bir yerde. Hani ciddi bir ilişkidir. Evet, bu ikisinin beraber gelmesiyle kiminiz için bu kırık kalp durumunun bu kişinin evli olabileceği ya da ciddi bir ilişkisi olabileceğini, öyle bir durum yoksa bile zaten sizinle gerçekten evlenmek ve sizinle ciddi niyetleri olan bir insan görüyorum ben burada. Bunun yanı sıra dediğim gibi bakın sizin soğuk bir tavrınız var. Hani bu kırıklığın verdiği bir durum olabilir. Tamamen bir kılıcınızı çekmişsiniz, soğuk tavrınızı gösteriyorsunuz çünkü biraz bıkkınsınız artık, sıkılmışsınız bazı durumlardan dolayı. Hani aranızda bir şeyler ilerlemiyorsa, çok fazla tıkanık kaldıysa bu durum sizin çok canınızı sıkmış ama diyor ki hayır, sıkılma. Bakın ilahi el, ilahi düzen size bir kupa, yani bir şansınız ve bir fırsatınız duygusal hayata dair halen daha var. Sadece bu soğuk tavrınızı ve gardınızı karşınızdaki kişiye indirin. Çünkü bu kişi sizi çok gözetliyor, çok merak ediyor. Sizinle gerçekten bir birlik tamamlanma istediğini, hatta kiminiz için nasıl desem, Geçmişten birilerinin de hayatınıza gireceğini görmekteyim. Hani geçmişte bu süreçte söz konusu olabilir ki bu kişilerle bir iletişim dönemi de başlayabilir. Evet, bu düşündüğünüz kişi varsa aranızda, bakın aranızda büyük çekim var. Hayatınıza yeni girecek kişi ise aranızda yoğun bir çekim olacağını söylüyor bu kartımız. Şunu asla unutmayın, ruh eşinizi aramanız gerekmez. Siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğiniz zaman o sizi bulacaktır. Çekim yasası, ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere de kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşinizle aranızda büyük çekim hissedilir. Ki aslında şunu da fark ettim. Kupa altılısında zaten bir geçmiş bağlantısı vardır. Hani geçmiş yaşamlardan bir ruh eşliliği, böyle hani deriz ya, sanki onu tanıyorum, sanki hissediyorum. İşte böyle bir tanıdıklık ve tanışıklık vardır ki ruh eşi bağlantısında da bu tanışıklık hissedilir. Hani bu insanla böyle bir durumunuz olabilir ya da geçmişteki kişiyle böyle bir durum tekrardan bir araya gelme, iletişim kurma durumu başlayabilir. Melek mesajımız bir amaca bağlanın dedi. Bu kartta şöyle bir şey var. Hani evet, şu süreçte soğuk bir tavır sergileyip tamamen bir şeylerden elinizi eteğinizi çekmiş olabilirsiniz. Tamamen kendinizi biraz bunalımda, hani biraz daha melankolik hissediyor olabilirsiniz ama bu melek mesajımız aslında size diyor ki bir amaca bağlanırsan bu durumu üzerinden atarsın. Hani bu üzerindeki kırıklığı, bu üzerindeki üzüntüyü, acıyı üzerinden rahatlamak için atmalısın ve kendine bir amaç belirleyip o yönde ilerlemeni tavsiye ediyor melek mesajımız. Evet arkadaşlar, aslan burçları için enerjiler bu şekildeydi. Uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ben şimdi Başak burçlarımıza geçiyorum. Başaklar için ne tür enerjiler var? Evet, Başak burçları için 15 Şubat 28 Şubat aralığında sizleri neler bekliyor, aşka dair ne tür gelişmeler var? Başak burçları için arkadaşlar yükseleniniz olur, ay burcunuz olur, hiç fark etmez. Hepsini dinleyebilirsiniz. Melek mesajımızdan da alalım bir kart. Bir tane de aşk kartlarımızdan sizler için aşk mesajımız neymiş? Evet. Şu kartlarımızdan da alalım. Yanlarına birkaç tane. Başak burçları için ne tür enerjiler var aşka dair? Ne gibi gelişmeler yaşayacaklar hayatlarında? Başak burçları için. Evet, kartlarımızı şimdi açmaya başlayalım. Asılan adam, Değnek Prensi, <clears throat> Kılıç İkilisi, Denge, Tılsım Şövalyesi, Kupa Ası, Kılıç Ası, Ölüm, Değnek Yedilisi, Para Kraliçesi, ışıklı ve mükemmel sağlığa odaklan, kalp tutan kadın, İlişkinde bağımlı olmamalısın mesajımız geldi Başaklar için. Evet, şimdi Başak Burçları için şöyle başlayalım. İlk önce Asılan Adam kartıyla beraber ben burada uzun süredir duraksamada ve beklemede kalmış bir ilişki görüyorum. Özellikle tamamen bir adım atılmayan, hani adıma geçilmeyen bir durum var. Hani aklınızda düşündüğünüz hayatınızda biri varsa bu insan harekete ve adıma geçmemiş fakat size karşı yoğun bir tutkusu var. Hani burada bir arzunun, bir çekimin, özellikle size karşı bir özleminin, hani tutkularının arttığını görmekteyim. Fakat bu insanla alakalı bu harekete geçmeme durumu sizi biraz ikilemde bırakıyor olabilir. Hani ikilik hissedebilirsiniz, duygularınız, mantığınız çok çatışıyor olabilir. Kendinizi bu konuda çok kuşkulara, endişelere kapatıyor olabilirsiniz. Fakat denge kartımızın gelmesiyle beraber aslında bir şifalanma var. Hani buraya bir şifa gelecek bu ilişkiye, aranıza. Bir şeylerde denge oturtulacak. Özellikle bu kişi tamam adım atmamış. Çünkü alma verme dengesi oturtulamamış bir ilişki. Bir taraf daha çok alıcı, bir taraf daha çok verici olmuş. Ve bu insanın bu hani bu durgun enerjisi sizi biraz nasıl desem kuşkulandırmış. Hani neden benim için harekete geçmiyor gibisinden. Sizin için çaba göstermemiş, emek vermemiş ama bu süreçte bakın sizin için çabalayıp emek gösterecek bir insan var. Ki sizi kıskanan da birisi aslında. Böyle çevrenizde özellikle birileri varsa, görüyorsa kıskançlığının arttığını ve kendi iç dünyasında bazı çatışmalar yaşadığını görüyorum. Denge kartıyla bakın zaten şövalye biçiminde size geliyor. Bu kişi size daha somut ve net ciddi adımlarla gelmek istiyor. Fakat şöyle bir şey var ki para kartlarımız yani tılsımlar biraz yavaş ve ağır ilerler. Bu insanın da size karşı yavaş ve ağır bir süreçte ilerleyeceğini, bu şekilde yaklaşacağını görmekteyim. Ama kupa asımız gelmiş. Bakın hani aranızda gerçek bir sevgi var bakın. Hani birbirinizi seviyorsunuz, aranızdaki aşk çok masum, temiz bir aşk ki yanında bir as kartımız daha geldi. Bu insanla alakalı tekrardan bir şans ve bir fırsat gelecek. Hani bu kişiyle ilişkiniz devam ediyorsa aranızdaki bazı dengesizlikleri bırakıp, hani nasıl desem dengesiz durumları şifalandırıp aşkınız daha da tazelenecek ve aranızda daha temiz bir sayfa açacağınızı görmekteyim. Bu kişiyle hani sorunlar varsa bile bu insan sizden bir tekrar fırsat isteyecek. Çünkü hani ilahi düzenin size tekrar bakın sunacağı bir fırsat var. İlişkisi olmayanlar sizin karşınızda da aslında sizi beğenen, seven birileri var. Sizinle belki konuşmak istiyorlar, size dair bir karar almak istiyorlar. Bunu da görmekteyim. Hani bu tür fırsatlarınız var çevrenizde. Ölüm kartımız geldi. Bakın diyor ki kuşkularını bırak, kuşkunun altına geliyor. Hani bazı durumları artık bitirmen gerekli. Kendi kafandaki çatışmayı, kendi içindeki o ikilik enerjisini bitirip onu yok etmen ve öldürmen gerekli. Hani ölüm kartı artık bir değişim ve dönüşüm sürecinin başlangıcını da bize gösterir. Hani bir şeyler biter, sonlanır ve yeni bir şey başlar. Burada özellikle hissettiğim bakın bu aslan adamla açtık. Demek ki bu durgun ve durağan enerjinin bir şekilde bitip kapanması ve sizin için artık yeni bir başlangıcın doğacağını görmekteyim.
Neyle? Bu insanın çabasıyla, emeğiyle, özellikle ilişkinize başka insanlar engelse, karışıyorsa bakın onlara karşı da savaş alacak. Onlara karşı da mücadele gösterip sizin uğrunuza, size karşı bu sevgisi için uğraş ve emek verecek bir insan görüyorum ki zaten sizi para kraliçesi yapacak. Yani siz çıkmışsınız arkadaşlar. Boğa, Oğlak ve Başak kadınını anlatır. Hani dinleyen kadınsanız ki Tılsım Şövalyesi de gelmiş. Hani dinleyen erkekseniz siz de çıkmışsınız. Burada sizin somut ve ciddi adımlar, ciddi niyetli düşündüğünüz bir insan var. Kadınsanız zaten size karşı emek ve çaba gösterecek bir eril enerjinin olduğunu ve sizin artık o somut ve ciddi adımları alacağınızı ve daha ciddi ilişkiye yatkın, hani artık nasıl desem, durgun bir ilişki ya da ilerlemeyen, böyle arada kalan, iki tarafın da dengesizleştiği bir ilişki değil, hani alma verme dengesinin kurulduğu, daha da ilişkiye emek verilerek, uğraşarak yükseltilecek, ciddi boyuta atlatılacak bir ilişki istediğinizi ve bunu karşınızdan görerek artık bir para kraliçesi, hani sizi bir kraliçe konumuna getireceğini görmekteyim. Evet, bu süreçte bakın sağlığa odaklanın dedi. Çünkü burada sizin özellikle biraz kuşkularınız ve nasıl desem endişelerinizin arttığı, fazla zihin çalıştırdığınız bir süreç oluşacak ama düşünmeyin çünkü siz dönüşüm sürecindesiniz. Dönüşüm sürecinde bu tür sorunlar olması normal. Sadece sağlığınıza odaklanmanızı tavsiye ediyor melek mesajımız. Kalp tutan kadın. Zaten sizin çok sevgi dolu olduğunuzu, bu süreçte de özellikle kalbinizi birine kaptırabilirsiniz. İlişkiniz yoksa aşık olup birine hoşlantı duyacağınızı, hani aranızda soğukluk varsa bu kişiye karşı tekrar aşkınızın yeşereceğini veya da ilişkiniz devam ediyorsa bu ilişkinin daha da artacağını görüyorum. Erkekseniz size karşı duyguları ve hissiyatı, aşkı olan bir insan var. Ama bakın aşk mesajımız diyor ki biraz bağımlılık çalıştırmamalısın. Bu kartta der ki sen değerlisin, özelsin. Yani kendi değerini bil önce. Bu insana karşı fazla bağımlılık çalıştırma. Hani onun evet biraz pasif bir eli kolu bağlı bir durumu olabilir ama sen tam tersi biraz daha kendine odaklanırsan zaten o insanla aranda gelişecek olaylar olabilir. Bu insan sadece biraz yavaş, sorun burada ama aşk var. Ki zaten şunu da detayda verelim. 44 gelmiş. 44 ruh eşi ikiz alev bağlantısını da anlatır. Hani kolektif hepiniz için uymayabilir ama uyanlar alabilir bu durumu. Evet arkadaşlar, uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ben şimdi terazi burçlarımıza geçiyorum. Evet, terazi burçları. Sizler için bir bakalım. 15 Şubat 28 Şubat aralığında aşka dair ne tür gelişmeler var? Neler yaşayacaksınız? Terazi burçlarımız, yükseleniniz ay burcunuz da olabilir, hiç fark etmez. Terazi burçları için ne tür enerjiler var?
Evet, şöyle hemen aşk mesajımızı da alalım. Terazi burçlarımız için enerji kartımızdan da bir enerji kartımız. Son olarak melek mesajımızı da alalım. Evet, tamamdır. Yoruma başlayabiliriz. Şimdi kartlarımızı açalım. Kupa şövalyesi, tılsım ikilisi, joker, kılıç yedilisi, tılsım onlusu, kılıç altılısı, değnek şövalyesi, değnek şövalyesi yine aynısı, değnek kralı, joker. Yine bakın bazı kartlar çok tekrarlamış. Bakın farklı destelerden seçmeme rağmen. O senin ruh eşin. İkinci çakra. Bu kararı alırken aceleye getirme. Şimdi teraziler için baktığım zaman öncelikle bakın burada o kadar çok şövalye çıktı ki. Yani bu süreçte size karşı çok yoğun duygusal adımlar atacak. Size karşı tutkuları ve arzuları olan, duygusal hisleri olan bir kişi görmekteyim. Hatta iki kişi bile olabilir. Bir değnek grubundan yani Koç, Aslan, Yay, bir de su grupları Yengeç, Akrep, Balık elementlerinden, gruplarından olabilir arkadaşlar. Hani ilişkiniz yoksa, hayatınızda kimse yoksa bu süreçte size karşı iki insanın size beğenisi, bir ilgisi olduğunu, hani farklı kişiler değilse bile en azından bu iki enerjiyi kendisinde yoğun bulunan, hani hem ateş hem su grubu özellikleri taşıyan, enerjisi taşıyan bir kişinin size karşı tutkularının, arzularının, fiziksel bir çekiminin ve romantik hislerinin olduğunu görmekteyim. Aranızda soğukluk olan, ayrı olduğunuz biri varsa, yani bu insandan da bakın bir teklif ve bir haber var. Hani size karşı gelen bakın bir beyaz atlı prensimiz var. Erkekler prenses olarak alabilirler. Tılsım ikilisi. Bu kişiyle aranızda çok ilişki kısır döngü biçiminde gitmiş. Ama kiminiz için ben burada ikili enerji hissediyorum. Bazılarınız için. Çünkü bu insanın ilgilendiği iki durum var. Bakın ailesi olabilir, işi olabilir, başka karşı cins. Bakın burada da bir tılsım olmuş. Zaten aileyle alakalı bir durum çıktı. Hani kılıç yedilisiyle beraber bu ilişkide yani aranızda birileri karıştırmış olabilir, aranıza girmiş olabilir, sizi birbirinize düşürmüş olabilirler ki bunun kimisi için aile tarafından, kimisi içinse bu kişinin bir evlilik durumu, ciddi bir ilişki durumu olabilir. Böyle bir durum aranıza girdiği için birbirinize karşı nasıl desem biraz daha güvensizlik çalıştırdığınızı görüyorum. Hani evet burada birilerinin olduğu net bir biçimde görünüyor arkadaşlar. Ki bu kişinin ikilemde kaldığı durum bu olabilir. Yani hepiniz kendinize uyacak şekilde alın. Aile faktörü olabilir, sizi istemiyor olabilirler. Onlar arayı karıştırıyor olabilir. Bu kişi evliliği olabilir ya da ciddi bir ilişkisi vardır. O yüzden bu kişi sizle onlar arasında kalıyor. Ama sizinle de yeni bir başlangıç, taze bir sayfa açmak isteyen birisi var burada. Ki diğer bir joker kartımız da burada tekrarlıyor. Hani kesinlikle artık bir başlangıç istiyor bu insan. Bir şeylerden artık sıyrılmak, tamamen yeni başlangıç niyeti var. Ki bazılarınız için bu uzak mesafe durumu olabilir. Bu kişi başka bir yere gitmiş veya siz başka bir yere gitmiş olabilirsiniz.
Ama kiminiz için burada bir yolculuk teması var. Yolculuk yoksa bile bu insanla aranızda bir ayrılık yaşanmış zaten. Hani biraz birbirinizden soğukluk görmüşsünüz, kopmuşsunuz, gitmişsiniz bazılarınız bu ikilik durumundan dolayı. Ama bu insanın iki şövalye kartımızın da yan yana gelmesiyle değneklerimizin size karşı bu süreçte hani daha çok tutkuları artacak, özlemi çok artacak, kıskançlığı da çok artacak. Çünkü değnekler çok yoğun gelmiş. Hani bu insan evet biraz egoist, narsist bir tarafı olabilir. Çok fazla adım atan bir enerjisi, bir tarafı yok. Biraz böyle nasıl desem hani gururunu çok ayaklar altına alıp da adım atabilecek bir kişi değil. Ama ne olursa olsun bunu içinde bastırıyor. Hani duygusu var ama bu tutkusunu, size olan çekimini ve arzusunu çok bastıran bir karakter var burada. Sizler için bunu görmekteyim arkadaşlar. Peki aşk mesajımız ne diyormuş? O senin ruh eşin. Evet, bu insan aranızda ruh eşliliği bağı olabilir. Hani tabii kolektif bir açılım. Kiminiz inanıyor, kiminiz inanmıyor olabilirsiniz. Ama bu bazılarınız için hani uyuyorsa alın bu durumu. İkinci çakra durumu gelmiş. Özellikle sizlerin şu süreçte biraz daha yaratıcı bir enerjiye geçmeniz gerekli. Hani özellikle bu insandan bazı adımlar görebilirsiniz. Hani bu insanın size karşı duygusal hislerini fark edeceksiniz. Kiminiz hayatınızda değilse bile size fark ettirecek bir insan var. Yeni gelişmeler var sizler için. Küs ve ayrılık olanlar için de tekrar bir araya gelme, en azından bir başlangıç isteğinin tekrar oluşacağını görmekteyim. Ki bu insan biraz size karşı maske takmış da olabilir. Hani bir şeyleri net, gerçekçi taraftan göstermemiş olabilir. Ama bunun sebebinin başka insanlardan ve başka durumlardan kaynaklandığını düşünüyorum. Kiminiz için bu insan için maddi problemleri ve işle alakalı problemleri de olabilir. Hatta bu iş ve kariyer problemlerinden dolayı ikilem yaşanmış ve bu insan başka şehirde olabilir bu yüzden. Böyle bir ihtimal de görünüyor bazılarınız için. İkinci çakraya geldiğim zaman sizlerin yaratıcı enerjinizi, o hayat motivasyonunuzu ve biraz daha kendinizi, enerjinizi arttırmanız gerekli. Hatta biraz daha kendinizi ifade etmek konusunda problem yaşıyorsanız artık bunu yıkıp kendinizi bazı konularda daha rahat ifade etmeniz gerekli. Çünkü ikinci çakranız kapalı olabilir. Hani böyle bir durum var. Hatta karşınızdaki insan da bugüne kadar size net bir şekilde ifade etmemiş kendini. Biraz manipülatif bir tarafı olabilir. Çünkü kılıç yedilisinde böyle biraz daha hani gizli kapaklılık, biraz daha oyuncu ve kurnazlık taraflar vardır. Hani size karşı bu tür tavırlar sergilediyse artık net bir ifadeye geçmesi gerekli. Sadece biraz çakrası kapalı olduğu için bunu yapmakta zorlanmış bir karakter olabilir. Melek mesajımız da diyor ki bu kararı alırken acele getirme. Yani bu insanla alakalı bir karar alınacaksa çokça acele etmeyin. Hani bakın bu insan evet size karşı yoğun bir istekle gelecek ama dikkat edin şöyle oyun oynayarak gelmesin. Hani bu tür oyunlarına gelmeyin. Bence burada bu mesaj bunu söylüyor. Çok da acele etme. Biraz durumu ağırdan ve yavaştan alabilirsin dediğini görmekteyim arkadaşlar. Evet, uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi akrep burçlarına geçiyoruz.
Evet sevgili akrep burçları. Yükseleniniz ve ay burcunuz olabilir. Hiç fark etmez. Akrep burçları için 15 Şubat 28 Şubat aralığında aşka dair sizi neler bekliyor? Ne tür durumlar yaşayacaksınız? Akrep burçları için yükselen burcu, ay burcu akrep olanlar için ne tür enerjiler var? Neler yaşayabilirsiniz? Enerji kartlarımızdan da alalım. Bir tane de aşk mesajımızı alalım. Şu geldi, şunu alalım. Evet, şimdi yorumlamaya başlayalım akrepler için. Tılsım dörtlüsü, ermiş, kupa onlusu, değnek dokuzlusu, tılsım yedilisi, kupası, değnek kraliçesi ve tılsım altılısı, kılıç onlusu, değnek ikilisi. Korunuyor ve rehberlikle destekleniyorsun. Takdir, nişanlanma. Evet. Nişanlanmayı en son söyleyeceğim ama burada ben şunu direkt söyleyeyim. Bu sembol olarak nişanlanma. Yani artık burada küsler varsa bir barışmanın ve bu insanla ilişkinizin daha güzel bir boyuta geçeceğini. Bir ilişki yoksa bakın diyor ki yakında bir teklif alabilirsin. O yüzden nişanlanma dediğim zaman hani bu kartta hemen hepiniz için nişanlanma değil. Buradaki sembol olarak bazılarınız nişanlanabilir. İlişki ciddi boyuta atlayacak. Kiminiz için gerçekten güzel bir aşk sizler için var ya da ilişkinizde artık durumların düzeleceğini görüyorum. Neden yeni aşk diyorum? Bakın direkt kupası kartımız ortada gelmiş merkezde. Sizin için çok güzel, yeni, temiz, masum bir aşk var. Hani size karşı bir sevgi ve bir aşk kupasının özellikle bunun ilahi elden geldiğini görmekteyim. Hani çok temiz bir aşk. Bu insanla hatta aranızdaki gerçek sevgi ve gerçek aşk bağı olacağını görüyorum. Evet, yorumumuza direkt en baştan başlayalım. Arkadaşlar, hayatınızda biri varsa veya aklınızda, öncelikle bu kişi size karşı çok cimri davranmış olabilir. İlgisini ve sevgisini çok net bir biçimde size ifade etmemiş, tamamen tam tersi biraz kendini kapatmış olabilir bu süreçte. Hani burası biraz daha önceki süreçleri geçmişe dair bu tür konular yaşanmış olabilir. Hatta bu durum sizi çok içinize kapatmış, çok düşündürmüş olabilir. Ermiş kartıyla beraber. Ama kiminiz diyorsanız ki hayır, bazılarınız için de bakın siz de bu kişiye karşı çok duygu ve düşüncelerinizi yansıtmamış da olabilirsiniz. Hani iki taraf için de söylüyorum, kendinize uyacak şekilde alın.
Bu insandan böyle bir tavır gördüyseniz bu sizi çok fazla içinize kapatmış. Bakın değnek dokuzu kartımızla beraber aslında karşınızdaki insanın da biraz bakın korkularının ve çekingenliklerinin olduğunu görmekteyim size karşı. Özellikle geçmişten yana bazı ağır durumlar, aranızda biraz soğukluk ve küslük durumları yaşandıysa bakın bu geçmişin verdiği birbirinizi üzüp soğukluk yaratmanızdan dolayı biraz yani endişesi var. Acaba ona karşı hani sevginiz var mı, ilginiz var mı? Çünkü siz de biraz kendinizi kapatmışsınız bu insana karşı. Böyle görmekteyim. Bunun yanı sıra arkadaşlar detay olarak şöyle söyleyeceğim. Hani bu kişinin ailesiyle alakalı bazı durumlar olabilir. Çünkü burada bir aile teması görüyoruz. Ki aile dedik bakın burada bir kılıç onlusu var. Bu insanın sanki hayatında bitirdiği bir kadın olabilir. Düşündüğünüz kişinin. Bu hayatındaki bitirdiği bir kadın. Hani kiminiz için bakın bu kişi annesine karşı da artık sözünü ve lafını esirgemeyip söylüyor olabilir. Artık bu engelleri aşmak istediğini belli ediyor olabilir. Yani aradaki bu düzensiz durumu yani yıkmak, bitirmek istediğini görüyorum. Bu karşı cins de olabilir. Bir anne, bir arkadaş ya da başka bir kişi faktörü de olabilir arkadaşlar. Hani kendinize uyacak şekilde alın. O yüzden dedim ya burada ailesinden biri de olabilir bu kişi. Hani öyle bir durum yoksa bile ne? Bu kişinin sizinle ciddi bir ilişki istediğini, ciddi niyetlerle yaklaşmak. Özellikle onlu kartlarda bir tamamlanma vardır. Yani sizinle bir tamamlanma, birlik, beraberlik, sizinle mutlu olacağını ve keyif alacağını düşünmüş bu kişi. Fakat ne olursa olsun biraz çekingen bir tarafı var. Yani pek harekete geçememiş. Biraz bu kişi de sanki sizin tavrınızı gördüğü için kendi gardını almış. Hani kendine bir set çekmiş, tamam sen böyleysen ben de böyleyim diyen bir tavra geçmiş olabilir. O yüzden size karşı uzak bir tavır sergiliyor olduğunu görmekteyim bu kişinin. Ki zaten tılsım yedisi gelmiş. Bakın bu süreçte ne ektiyseniz onu biçiyorsunuz. Hani tılsım yedilisinde artık emeklerinizin karşılığını almak vardır. Bugüne kadar çok beklediyseniz, ilişkiniz yoksa güzel bir aşk geliyor sizler için. Ama hani bu insanı çok beklediyseniz, hayatınızda biri varsa, bu kişiden yana biraz umutsuzluk yaşadıysanız, çünkü iki tarafta sanki kapalı olmuş, pek tam bir şeyler belli edilmemiş. Hani sizde de bu durumu görüyorum ama bugüne kadar bekleyip onun için emek verip çaba gösterdiyseniz bilin ki bu insan, yani bu insandan karşılığınızı alıyorsunuz. Artık bu insan size karşı bir aşkını ve sevgisini sunacağını, hani bir aşk kupasını nasıl desem elinize alacağınızı görmekteyim. Yani size sunuluyor bakın. Hani bir şekilde evren size, ilahi düzen bunu size sunacak. Değnek kraliçesi dediğim gibi başka bir kadınsa bu kişi bitiyor. Bakın kılıç onlusu artık bitiş yani. Bu anne engelse anneyi aradan çıkartmak isteyecek. Hani nasıl desem annesinin engel olduğu durumu yok etmek isteyecek. Başka bir kişi ise onu hayatından tamamen çıkaracağını görmekteyim bu kişinin.
Tılsım altılısı gelmiş. Bakın bugüne kadar aslında çok zıt kartlar. Şunlara bakın. Bu cimriliktir, bu cömertliktir. Bu insan bugüne kadar çok cimri davrandıysa tamamen artık bir cömertliğin ve bir bonkörlüğün yer alacağını görmekteyim. Zaten bu ilişkide arkadaşlar alma verme dengesi çok problemli gitmiş olabilir. Bakın burada bir terazi var. Yani terazi şaşmış. Ya siz ya o bir taraf bir tarafa duygularını ve sevgisini açıp göstermediği için bir dengesizlik yaşanmış ve aranızda çok yoğun bir bekleme süreci gelişmiş. İki taraf da kendi içine dönüp kapanmış. Hatta hani bu durum sizde de bakın bir ikilik yaratmış olabilir. Ama bu insan, bakın bu insanla alakalı bitiş demiştim. Artık ikilem vardı ya, onu bırakıyor. Artık bir karar veriyor. Hani ben burada özellikle değnek ikilisinde bir karar alınacağını ve bu kararla beraber bu insanı bitirip size karşı tamamen duygusunu, sevgisini ve aşkını açıp size geleceğini ve romantik bir ilişkiye başlayacağınızı görmekteyim arkadaşlar. Evet, yani yoğun bir şekilde mesajlarımız bu şekildeydi. En azından artık bu nasıl desem sevgi kıtlığının ve ilgisizliğin yerini bir ilginin ve sevginin alacağını görmekteyim. Hani bir bolluk ve bereket geliyor, buna emin olun. Takdir geldi. Hayatınıza yeni biri gelecekse bu kişi gerçekten size çok takdir edecek. Yani size karşı ilgisi çok yoğun olacak. Sizi her yönden beğenecek bir karakter olduğunu görmekteyim. Nişanlanmayı en başta anlatmıştım arkadaşlar. Korunuyor ve rehberlikle destekleniyorsun. Evet, bu süreçte bazı korkularınız varsa kendinize dair, aşkı dair, ama bu kartımız diyor ki sen aşkın, hani bu karşındaki kişiyle aranızdaki ilişkiyi başkaları bozamaz. Başka etkenler araya giremez. Çünkü aranızdaki gerçek masum bir ilişki, korunuyorsun ve destekleniyorsun. Hani böyle bir durum sizler için çıktı arkadaşlar. Uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.